Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size güzel bir modelden bahsedeceğim. Bu modelimizi her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Özellikle çeyizlik yeleklerde, anne yeleklerinde. Ajurlu güzel bir model. Bakın harika bir model. Arkası bu şekilde. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz arkada. Bu şekilde bir model, evet. Modelimiz yirmi dört ilmekten oluşuyor. Şöyle hemen sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört ilmekten kuruluyor modelimizin kuruluşu. Evet, ben otuz üç tane ilmek attım ve iki sıra haroşa ördüm. Hemen inşallah başlamak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane ters ilmek ördüm. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört. dört tane burada ters örüyorum. dört tersten sonra bir. Hemen bu sıra e, bükmemizi yapacağım. bir, iki, üç tane ilmek bırakıyorum. iki ilmeği alıyorum ve sağ şişime, tekrar yeniden bu iki ilmeği sol şişime alıyorum ve bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz örüyorum. beş düzden sonra bir, iki, üç. üç tane ters, bir düz örüyorum, bir artırıyorum, bir, iki tane düz örüyorum. Bu iki düzden sonra bir ilmeği bırakıp ikinci ilmeği ikisini bir edip alıyorum. Diğer ilmeği de üç ilmeği bir ediyorum ve üçünü bir kesiyorum. Ortadaki ilmeğimiz üste gelecek şekilde bu üç ilmeği bir edip kesiyorum. bir, iki tane düz ilmek örüyorum. Başına doluyorum. Bir düz örüyorum. bir, iki, üç. Bu üç ilmekten sonra bir, iki, üç ilmeği bırakıp arkadaki bu iki ilmeği sağ şişime alıyorum.
İnşallah kameradan çıkmıyorumdur. Evet. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş ve bir, iki, üç tane ters ilmek örüyorum. Dönüyorum. Burada iki tane düz ilmek öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ters ilmek. bir, iki, üç düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane ters ilmek ördüm. Tekrar bir, iki, üç tane düz. Önde ters ördüğüm arkada düz olarak örüyoruz. Arkada arkayı bir daha göstermek istemiyorum. Çünkü e, ilmeklerimiz tersi ters, düzü düz nasıl geliyorsa o şekilde örüyoruz ilmeklerimizi. Tekrar ön sıradayım ve bir, iki, üç, dört tane kenar ilmeğim dahil dört tane düz ördüm. Ters ördüm, ters ilmek ördüm. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç tane ters. üç tersten sonra burada e, bir iki tane ters öreceğiz. Bu üçüncü tersimizi düze çevireceğiz. Bir tane düz, bir doluyorum. bir, iki, üç tane düz. Yine aynı şekilde bu ortadaki ilmek üste gelecek şekilde diğer ilmeği de alıyorum. Üçünü bir edip kesiyorum. Bu ortadaki ilmenin kesildiğinden emin olun, ben arada bir kaçırıyorum çünkü. iki, üç tane düz örüyorum. Başına doluyorum. Bir düz örüyorum ve bir, iki tane ters, bir, iki, üç, dört, beş, beş tane düz örüyorum. Tekrar kenardaki ilmeklerimi ters olarak örüp arkada ise aynı şekilde tersi ters, düzü düz olarak örüp geleceğim.
Evet. Tekrar aynı şekilde iki, üç, dört, beş kenar ilmeğimle beş tane burada ters ilmeğim var, ördüm. beş tane düz ilmeğimiz var. Bu sondaki iki ilmeği sağ şişime alıyorum. üç tane ilmek bırakıyorum. bir, iki ve üç. Bu üç ilmeği sol şişime aldıktan sonra tekrar bu iki ilmeği yeniden yine sol şişime takıp düz olarak beşini de örüyorum. iki, üç, dört, beş. beşini de düz olarak ördüm. bir, iki tane ters örüyorum. Bir düz örüyorum. Başına doluyorum. bir, iki ve üç. üç tane düz ilmek ördüm. Yine orta kısma geldik. Bu üç ilmenin yönünü çevirerek ortadaki ilmeği üste gelecek şekilde üçünü bir edip kesiyorum. bir, iki, üç tane düz örüyorum. Başına doluyorum. Bir düz örüyorum. bir, iki tane ters ilmek örüyorum. bir, iki, üç ilmeği bırakıyorum. Sondaki iki ilmeği alıyorum. Ve bu üç ilmeği yeniden sol şişime takıp ilmekleri düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimizi de örüp arkadan tersi ters, düzü düz olarak örüp geleceğim ilmeklerimi. Evet, yine ön yüzdeyim ve ilmeklerimi, kenardaki ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu sıra düz olarak öreceğim. İki sırada bir, üç sırada bir büküyorum bu bükmelerimi. bir, iki büktüm, bir tane daha bükeceğiz. bir, iki tane ters ördüm, bir düz örüyorum, başına doluyorum. bir, iki, üç tane düz ördüm. Yine bu ortadaki ilmeği alıyorum. İki ilmekle birlikte yönünü çeviriyorum. Diğer ilmeği de üçünü bir edip kesiyorum. bir, iki, üç. üç tane düz ördüm, başına doladım, bir düz örüyorum. bir, iki tane ters. Buradan iki ilmeklerimi düz olarak örüp gideceğim. bir, iki, üç tane tersimiz var. Arkadan tersi ters, düzü düz olarak, düzleri düz, tersleri de ters olarak örüp geleceğim. Evet, kenardaki ters ilmeklerimi ördüm. Ön yüzde bu beş tane düz ilmeğimizin sondaki iki düz ilmeği alıyorum. Baştaki üç ilmeği şişimden çıkartıp tekrar yeniden sol şişime takıyorum.
Ve bükmemizi bu şekilde tamamlamış olduk bu sıra. bir, iki, üç tane ters ilmek örüyorum. Bir düz örüyorum, başına doluyorum. iki tane düz ilmek örüyorum. Burada yine ortadaki ilmek üste gelecek şekilde üç ilmeği bir edip kesiyorum. bir, iki tane düz, başına doluyorum. Bir tane düz örüyorum. bir. Bu düzümüzü bu sıra terse çeviriyoruz. iki, üç tane ters ilmeğimiz oldu. bir, iki, üç ilmeği bırakıp ikisini sondaki iki ilmeği alıyorum. Tekrar bu üç ilmeği sol şişime takıp düz olarak ilmeklerimizi öreceğiz. Arkada ise yine aynı şekilde tersi ters, düzü düz olarak örüp geleceğim. Evet, yine ön yüzdeyim ve bu sıra son sıramız, modelimiz tamamlanmış oluyor. üç, dört, beş tane ilmeğimiz var. Bu sırayı düz olarak öreceğiz. Burada bir, iki, üç, dört tane düzümüz oldu. Ters ördük. dört tane tersten sonra bir tane düz örüyorum. Başına doluyorum. Bir düz daha örüyorum ve bu ortadaki kesmiş olduğumuz ilmeği yine aynı şekilde üste gelecek şekilde üçünü bir edip kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. Başına doluyorum. Bir düz daha örüyorum. Diğer düzü terse çeviriyorum. bir, iki, üç, dört tane tersimiz oldu. Ve buradaki bükmelerimizi düz olarak örüyorum. Arkada ise ilmeklerim yine aynı şekilde tersi ters, düzü düz olarak öreceğim. Bu sıra modelimizin yerlerini değiştireceğiz. Örüp geleyim. Evet, modelimiz bitti. İlk modelimiz bitmiş oldu. Şimdi ikinci modelimizi kuracağız. Kenar ilmeği örüyorum. Bir, iki tane burada ters ilmek ördüm.
Bir tane düz örüyorum. Başına doluyorum. Bir, iki tane düz örüyorum. Burada ortadaki ilmeği üste gelecek şekilde ikisini bir alıyorum. Yönlerini çevirip üçünü bir edip kesiyorum. Bir, iki tane düzümüz, bir dola, bir düz daha ördük ve burada bir, iki, üç tane ters ilmeğimiz oldu. Bu üç tane ters ilmekten sonra burada şu kısımda bükmemizi yapacağız. bir, iki, üç ilmeği bırakıyoruz. Sondan iki ilmeği alıyoruz. Tekrar yeniden sol şişime takıp düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu bükmeleri buraya aldık. Bu yaprak kısmını buraya aldık. Kaydırdık modellerimizi ve bir, iki, üç tane ters ilmek ördüm. Bir tane düz örüyorum. Başına doluyorum. Bir, iki tane düz örüyorum. Burada ortadaki ilmek üste gelecek şekilde üçünü bir edip kesiyorum. Bir, iki tane düzüm var, başına doluyorum. Bir düz örüyorum ve kenar ilmeğim. Arkadan yine aynı şekilde tersi ters, düzü düz olarak örüp geleceğiz. E, modelimiz birbirinin e, tekrarı aynı, aşağıda bir önceki modelde ne uyguladıysak aynısını öreceğiz. Evet, bu sırayı da göstererek modelimi tamamlamak istiyorum. Çünkü modelim şu aşağı kısımdakinin aynı tekrarı. Onun için vaktinizi çalmak istemiyorum. İki tane ters ilmek ördüm. İki ters ilmekten sonra bir tane düz örüyorum. Başına doluyorum. Burada şu ilk ilmemizi terse çeviriyorum. Tersi düze çeviriyorum. Çok özür diliyorum. Başına doluyorum. Bir, iki, üç tane düz ilmek örüyorum. Bu kesmiş olduğumuz ilmeği üste gelecek şekilde Kesiyorum. bir, iki, üç. üç tane düz, başına dola. Bu ilk ters ilmeği düze çeviriyorum. Ortada bir, iki tane düz ilmek gidecek. Bu sıra bu beş ilmeği düz olarak örüyorum. bir, iki tane ters, ilk tersi düze çeviriyorum, başına doluyorum. bir, iki, üç tane düz. Yine bu kesmiş olduğum ortadaki ilmek üste gelecek şekilde üçünü bir edip kesiyorum. bir, iki, üç, başına dola, kenardaki ilmeğimiz. Bu şekilde modelimizi devam ettireceğiz. Şurada göstermek istiyorum, bakın. Bu modeli buraya uyguladık. Bunu buraya uyguladık. Ee, çaprazlama olarak gidiyor, birbirinin tekrarı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımdan haberdar olmak için abone ol butonuna bastıktan sonra çıkan zili tıklarsanız bildirimlerimden haberdar olursunuz. Evet, örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.